Arkadaşlar hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, çekilişi anca bir gün sonrasında yapabiliyorum. Bugün ayın otuzu. Bilgisayar tam <laughs> karşımda, görebiliyorsunuz. Hepinize tek tek numara verdim arkadaşlar. Toplam beş yüz altmış iki katılımcı oldu. Şimdi canlı canlı sizin önünüzde çekilişi çekeceğim. Şöyle sırayla göstereyim. Herkes burada var. Herkese numaralar gitti. Ee, hemen şuradan şeyi açalım. Random'la yapalım çekilişi. Ee, umarım gerçekten çok ihtiyacı olan, gerçekten çok isteyen birine gider. Bu ne ya? Kıyafet. <laughs> Ee, bu arada Instagram'da yeni bir çekiliş başladı. Çekiliş seven arkadaşlar için söylüyorum. Ee, dört adet M A C far, refil far ve bunları koyabileceğiniz palet veriyorum size. Instagram adresini de aşağıya bırakırım. Bence o çok çok daha da güzel bir çekiliş. Ee, ona da bir göz atabilir isteyen arkadaşlar. beş yüz altmış iki. Hazır mısınız? Şöyle yakınlaştırayım. Sanırım daha net mi? Wow! dört yüz kırk iki. dört yüz kırk iki. Aha! Tam da onun önündeyim. Nida Uzunoğlu. dört yüz kırk iki. Siz göremiyorsunuz. Bir dakika. Evet. Tam da o sayfada kalmışız. dört yüz kırk iki Nida. Nidacığım çok tebrik ediyorum seni. Bana en kısa zamanda ulaşırsan çok sevinirim. Dediğim gibi, e, iki bin beş yüze daha da güzel bir çekiliş hazırlıyorum. Umarım inşallah çok kısa bir zamanda iki bin beş yüz oluruz. E, gene güzel hediyeler sizlerin olur. E, açıklamak istiyorum. Herkese tek tek numara vermemin sebebi, e, işte sen, e, özellikle mi veriyorsun ya da ne bileyim hani kimseyi kayırmıyorum, kimseyi torpil hiçbir şey yapmıyorum. Herkesi tek tek numaralandırdım ve şu anda görmüş olduğunuz gibi çekilişi yaptım. Herkesin ismi burada. Herkese numaralar gitti. Bir sonraki çekilişte görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Şöyle Instagram'ı da göstereyim size elimde hazır telefon varken. Şöyle Zeynep Ayral. Şurada da ortada çekilişi görüyorsunuz. İstediğiniz renkte dört renk M A C far ve bunları koyabileceğiniz palet sizlerin olacak. Instagram çekilişine katılıp bana destek olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.